Arkadaşlar, bozuk çim makinamı nasıl çalıştırdım? Komple içini söktüm. Karbüratörü temizledim. Bunu söktüm. Şurayı. Karbüratörü, karbüratörü temizledim. Ondan sonra hava filtresi ölmüş. Yani yağ dolmuş. Bu tarafa doğru çevirdim mi, filtrenin olduğu yöne doğru çevirince yağ filtreyi doluyor, tıkanıyor. Yeni filtre aldım. Bunu değiştirdim. Denedim, yine çalışmadı. En son çare şeye baktım. Bunun içindeki gama kırılmış mı diye, gama sıyırınca yine çalışmaz. Ona baktım, o da sağlam. İlk zaten bujiye baktığımda buji de ateşliyordu ama elektriği ateşlemeyi buralara veriyordu. Yani elim elleyince çarpıyordu resmen. Dedim buji de herhalde sorun. Bujiyi temizledim. Taktım, yine çalışmadı. En son çare benim tırpanın bujisini söktüm. Buna taktım. Bu sefer çalıştı makine. Yağını temizledim. Benzinini yeniledim. Bu sefer kendine geldi. Şu an çalışıyor, bir sıkıntısı yok. Karbüratör pislik dolmuş. Ben bunu temizlemiş oldum. Yine buraları temizledim, içini dışını. Evet, yani sorun buradaymış. Bujide. Yeni bujiyi taktım, şeyin tırpan bujisini. Sorun bujideymiş yani. Şu an makine çalışıyor.